Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere meşhur su tatlısı tarifi hazırladım. Yapımı kolay, çok da lezzetli bir tatlı oldu. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Tatlı için ilk olarak oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 3 tane yumurtayı, 1,5 su bardağı şekeri karıştırma kabımın içerisine aldım. Mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırdıktan sonra mikserin yüksek devrinde beyaz krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Bu aşamada şeker ve yumurtanın köpük köpük kabarmasını istiyorsanız mutlaka yumurtaları kullanmadan önce en az 1 saat oda sıcaklığında bekletmeniz gerekiyor. Şeker ve yumurtayı iyice çırptıktan sonra şimdi üzerine 1 su bardağı yoğurt, yarım limonun suyu, rendeledim bir tane limon kabuğunu ekliyorum ve mikserimle karıştırmaya devam ediyorum. Tarifim tam ölçülüdür. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim ölçülere dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz tatlının birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Eklediğim malzemeleri de karıştırdıktan sonra üzerine elediğim 2,5 su bardağı unu, tepeleme dolu olacak şekilde 2 çay kaşığı karbonatı ekledim ve unun etrafa sıçramaması için mikseri açmadan şöyle iyice karıştırıyorum. Daha sonra mikserin düşük devrinde çırpmaya devam ediyorum. Bu aşamada kek harcının sönmemesi için sizlerin de mutlaka mikserin düşük devrinde çırpmanızı veya tel çırpıcı kullanmanızı tavsiye ederim. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Tatlımızın kekini hiç topaklanma kalmayıncaya kadar mikserle güzelce çırptıktan sonra şöyle kenarlarından spatulamla toparlıyorum. Daha sonra tatlının kekini pişireceğim tepsinin içerisini sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Ardından hazırladığım pandispanya kekini tepsinin içerisine alıyorum ve tepsinin her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Hem az malzemeli hem de o kadar lezzetli bir tatlı oluyor ki sizlerin de bana güvenerek tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Tarifimi denedikten sonra da videonun hemen altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır.
Hazırladığım keki önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırına pişmeye bıraktım. Ben de o arada tatlının şerbetini hazırlıyorum. Tatlının şerbeti için 4 su bardağı şekeri tencereme alarak eritiyorum. Şeker biraz eriyinceye kadar hiç dokunmadım. Erimeye başladıktan sonra spatulamla karıştırarak şekerin iyice erimesini bekledim. Şimdi üzerine 3,5 su bardağı soğuk su ekliyorum. Bu arada suyu ekledikten sonra şeker donacaktır. Bu sizi kesinlikle korkutmasın. Biraz kaynamaya başladıktan sonra elinizdeki spatula ile sürekli karıştırarak şekeri eritebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi benim hazırladığım şerbetin içerisinde hiçbir topaklanma kalmadı. Şerbet tekrar kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika boyunca kaynattım. Daha sonra üzerine yarım limonun suyunu sıkıyorum ve limonu sıktıktan sonra şöyle bir karıştırıp 1-2 dakika daha kaynatıyorum. Ardından ocağımın altını kapatarak ılımaya bırakıyorum. Bu arada tencerede şerbetin rengi biraz koyu gibi görünüyor ama aslında koyu değil, kırmızı bir renkte. Özellikle spatulanın üzerine alarak rengini sizlere yakından göstermek istiyorum. Ben şerbeti hazırlayıncaya kadar tatlımızda ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırında 25 dakikada pişti. Şimdi fırından aldım. 5 dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledikten sonra üzerine 1 su bardağı soğuk suyu döküyorum. Soğuk su sayesinde tatlımız daha yumuşacık bir kıvamda olacak. Üzerine dökmüş olduğum suyu saniyeler içerisinde içine çekti. Şimdi şerbetini vermeden önce dilimlere ayırıyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Keki ılık olarak dilimlemiştim. Şimdi üzerine ılık şerbeti ekliyorum. Bu tarifte hem kekin hem de şerbetin ılık olması gerekiyor. Bu sayede kek şerbeti içerisine güzel bir şekilde çekiyor. Son olarak kekin üzerine kalan şerbeti de şöyle döktükten sonra şerbetini çekmesi için 5 dakika bekletiyorum. Benim vaktim olmadığı için sadece 5 dakika bekletebildim. Eğer sizin vaktiniz olursa en az 1 saat bekletmenizi tavsiye ederim. Ama vaktiniz olmazsa da benim yaptığım gibi 5 dakika sonra servise hazırlayabileceğiniz bir tatlı.
Bu arada ben tatlının şerbetini şekeri karamelize yaparak hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler baklava şerbeti gibi normal bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Son olarak tatlının üzerine Antep fıstığı ile süsledikten sonra şimdi hemen doku testine geçiyorum. Hem az malzemeli hem de canınız tatlı istediğinde hemen kalkıp hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tatlı tarifi oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Tatlıyı sadece 5-10 dakika beklettiğim halde şerbetini içine sünger gibi güzel bir şekilde çekmiş. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.